Bugün sizlerle süt helvası yapıyoruz. Tencerenin içinde bir miktar sütümüz var. İçine bir su bardağı şeker ilave edeceğiz ve bunun birazcık erimesini bekliyoruz. İçinde erimiş Tencerenin içinde erimiş olan yağın içine biraz un koyup kavuruyoruz. Altını kapattığımız sütün içine yumurtamızın sarısını ilave ediyoruz. Kokusu çıkan unumuzu sütümüzün içine ilave ediyoruz. Tatlımızı e, ko- koyulaşıncaya kadar kavuruyoruz. Kaynatıyoruz. Koyulaşan tatlımızı fırın kabına koyup fırına koyuyoruz. Fırına koymadan önce vanilya ekliyoruz. E, tatlımızı alıp fırınımıza koyuyoruz. Tatlımız pişti. Herkese afiyet olsun.